Yapma abim, korkuyorum. Abim korkuyorum. Yapma abim, korkmam. Abim. Ay, kimmişmiş? Kim ya? Yum. Ey. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hmm. Ay. Ah.
Öznur, Özge sana bakıyor bak. Benle oyna abla diyor. Sen de telefonla oynuyor. Yazık değil mi kardeşe? Aa, bak sana bakıyor ablası. Hiç kardeşini öpmüyor musun sen? Sevmiyor musun kardeşini?
Oyun kendi kendine söyledi.
He, bak bak Özge seni çağırıyor. Ah bak sen onunla ilgilenmiyorsun ya, ağlayacak bak.
Oy, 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 yapıyorum. Ağlıyor.
He, sen telefonla oynuyorsun, onunla oynamıyorsun diye ağlıyor. Bence telefonu kenara koy, Özge ile oyna. Yazık. Değil mi? De, bir şeyler söyle Öznur. Ablam ağlam de. Bir şey şey hadi.
Güzelim.